Efendim Irmak. Hoş geldin.
Ben kazandım.
Bir saniye. Önce arkadaşlar merhaba de. Bugün arkadaşlar için bir vlog çekeceğiz. Sana çok çok güzel sürprizlerim var. Ahmet'le Merve'yi şimdi gidip okuldan alacağız. Tamam mı? Ama ondan önce sana arabada başka bir sürprizim var. Geç bakalım.
Ben Merve'ye boyan getirdim.
Ne oldu? Nasıl, balon mu getirdin?
Hem de altın sayısı.
Altın sarısı mı, kim verdi?
Kağıt yarışmasında kazandım.
Oo, sınıfta yarışma yaptın ve kazandın ve aldın mı?
Sonra aldım.
Sen harikasın. Benim de sana sürprizlerim var.
Hem de iki kere.
Hem de iki kere mi? Çok iyi Irmak. Irmak bugün güne bayağı başarılı başlamış.
Geçen sene
Aferin sana. Aç bakalım arabayı.
Kazanmıştım anne, şimdi de.
Harikasın. Aç aç hadi, kuvvetli aç. Açamıyor ki, açamıyor ki. Ben açayım bari. Gel gel gel, bak arabada kim var? Şöyle bir hasret giderin. Oh oh.
Ben getirdim.
O Irmak herkese anlattı. Balon getirmiş. Ama ben balon göremiyorum. <laughs> Nerede? Dur bir dakika, ben de bineyim. Önce Merve ile Ahmet almaya gidelim. Sen de o sırada bize balonlarını göster.
Ben Merve'ye hediye vereceğim.
Tamam tamam, çok güzel.
İşte.
Nerede? Aa, benekleri de var. Bir tane hani iki tane demişti.
Hani hatırladın mı?
Neyi?
Pembe almıştın ya.
Aa, evet hatırladım da hani iki tane dedim, bir tane var.
Hayır, bir tane demiştim.
Ha, ötekiyle iki tane dedin. Tamam. Anladım. Ne oldu?
Çok yoruldum,
Ay evet, bizim böyle Irmak her okuldan çıkışta illa bir yorulur. Burada yastığı var özel. Yastığını göster bakalım. Göster arkadaşlara. Dedim. Irmak'ın özel yastığı. En sevdiği yastığı arabaya getirdi. Okuldan her çıkışta mutlaka böyle yatacak. Bir dinlenecek. Oh, hayır, uyumak yok <laughs> sakın. Uyuma, sonra seni arabadan uyandıramıyoruz. Hayır, şöyle Ahmet'in yanına gidene kadar, Merve'nin yanına gidene kadar dinlenebilirsin, tamam mı? Ama sakın <laughs> uyumak yok. Irmak'cığım, Irmak. <laughs> Hadi kalk bakalım. Okula geldik.
Şakacı Irmak.
Şakacı Irmak.
Teyzeme şaka yapıyorum.
Hep yapıyorsun Irmak'cığım, maskeyi takıyoruz. Şimdi seni arabadan indiriyorum. Beraber gidiyoruz, tamam mı?
Yedekte.
Tamam, çok güzel. Tak bakalım, tak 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 tak. Giy bakalım.
Anne Orada tavşan var ya, onlara bakabilir miyim?
<laughs> Efendim. Evet. Gel bir bakalım bakalım oradalar mı? Irmak'ın abisinin okulunda tavşan bile varmış.
Evet.
Gel bakalım.
Şey bile var.
Tavuk da var biliyor musun? Hatta yumurtası bile vardı. Geçen biz bakmıştık. Tamam.
Biz geçen sene havuç vermiştik tavşana.
Evet, havuç bile vermiştik.
Tavuklara da ekmek vermiştik.
Evet, tavuklara da ekmek vermiştik. Evet. Aa Irmak, burayı değiştirmişler ama bak. Gördün mü? Burayı yeniliyorlar. Evet. Aa, Irmak hayır hayır. <laughs> Irmak, tavuklar buradaymış. Tavşanlar da oradaymış. Uyuyorlar mı? Bakın. Irmak bu ne kadar büyümüş. Bakar mısın?
Yavrum.
Yavrusu bile büyümüş Irmak.
Yavrusu büyümüş.
Evet, çok güzel. Irmak, Irmak yavaş. Çünkü şu anda dev merdivenleri çıkacağız. Dur bekle bekle, alacağız şu dev merdivenleri, bir çıkalım önce. Evet, aa Irmak. Irmak <laughs> çok tepelere çıktı. İnme bir daha kız, inme, ben gelirim yavaş yavaş. İnme bir daha, çıkmışsın bu merdivenlerine güzel, bir daha niye iniyorsun? Yorma kendini. Geliyorum Irmak. Aa, çok yoruldum. Bunlardan başka merdiven yoktur inşallah. Var mı yoksa?
Yok
Değil mi Irmak? Ne?
Sana var karşında.
Ne? İnanmıyorum Irmak. Gerçek mi diyorsun? Bakalım var mı gerçekten? <gasps> Irmak bu merdivenden ucu bucağı gelmiyor kızım.
Anne bura bile kocaman.
Oh, şu merdivenlere de çıktıktan sonra
Burada yoktu galiba.
kapıdan gireceğiz. Ay bilmiyorum, ben çok yoruldum ama Irmak. Çok merdiven varmış ya. Abinle Merve'ye kavuşmak için bayağı bir merdiven çıktık. Ben şu an çok yoruldum. Okulun bahçesine geldik Irmak.
Çok soğuk.
Evet ama burada daha güzel bir şey var.
Ben okulunu
Burada daha güzel bir şey var. Ne var biliyor musun? Seksek. Anneyle beraber seksek oynayabilirsiniz. Hadi gidin seksek oynayın biraz. Irmak ne oldu?
Hediyemi verdim.
Bakayım. Oo Merve ne güzel şişirmişsin. Irmak kardeşini aldı, abisini aldı. Şimdi nereye gidiyoruz? Irmak madem sen aldın Merve'yi, çantasını da sen taşıyacaksın, tamam mı arabaya kadar?
Maskem yoktu.
Ben sizi parka götüreyim mi? Hatta parkta da size çok güzel şekerlerim var. Şekerleme de vereyim mi? Hadi o zaman parka gidelim. Evet, şimdi de okul dönüşü birazcık parkta oynayalım. Ama kızlar, oynamadan önce size bir daha sürpriz vereyim mi? Ama beni parka alırsınız. Tamam mı? Çekilin o zaman yolumdan. Kapattınız parkı, beni almıyorsunuz ya. Irmak, Merve.
Ben bunu istiyorum.
Al bakalım ne yazıyormuş onun üstünde. Oku bakayım.
Can.
Ne yazıyormuş? Canımmışsın sen benim Merve. Bunda ne yazıyor?
Merve, Ben okuyayım mı?
Oku bakayım.
Askım.
Ne yazdı?
Az.
Tamam. <laughs> Hadi verdim şekerlerinizi. Ver onu Merve'ye.
Aşkım yazıyor.
Hadi koşun oynayın biraz. Tamam. Hadi fırlayın.
Aa, aa, aşkım yazıyor.
Fırlasanıza. Az vaktimiz var.
Anne aşkım yazıyor.
Irmak park park hadi. <laughs> Biliyorum ben biliyorum.
Aşkım yazıyor.
Irmak hadi sene. Hadi birazcık oynayın sonra gidiyoruz.